Fenix Tarot'ta herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü kolektif konumuz şöyle olacak. Bakalım ilahi adalet onu sizin ayağınıza getirecek mi arkadaşlar? Buna bakacağız. Ve öncelikle bir duruma hakim olmak için bir bakalım neler yaşanmış. Bu süreçte hala abone olmayanlar varsa abone olup bildirim tuşunu açsın arkadaşlar. <clears throat> Evet, odaklanalım. Dediğim gibi kolektif bir açılımdır. Uyanları kabul edelim, uymayanları kabul etmeyelim arkadaşlar. Şimdi sizin durumunuza baktığımızda şunu görebiliyoruz rahatlıkla. Burada bir aşk üçgeni olmuştur. Bu sizin sürekli partnerinizdir, eşiniz olabilir veya uzun süreli bir birliktelik kurduğunuz kişi olabilir. <clears throat> Şunu söyleyebiliriz, evet bu insan size ihanet etmiştir. Burada bir aşk üçlüsü var. Aynı zamanda yalan da söylemiştir. Bencil bir kişiliktir arkadaşlar. Genel olarak kendi çıkarları için sizi kullanan bir insan olmuş. Ee, sizin evet çok mutlu olmuş bu insan. Hatta sizin için o benim güneşim diyor. Şu an peki durum nasıl diye soracak olursak şundan bahsediyor bize. Diyor ki ben onun yanındayken kendimi çok güçlü hissediyordum. Ben onun yanındayken bu yalnızlıktan kurtulmuş gibi hissediyordum. İlk seferdir böyle e, bir stabilliğim vardı. Benimle ilgilenen, beni sevgisiyle şımartan bir insan vardı hayatımda. Ve tabii ki de bu arkadaşımız e, yani gösterdiğiniz bu duygulara nazaran kıymet bilmek yerine nankörlük yapmış arkadaşlar. Ve ne yapmış? Burada bir hainlik yapmış. Burada bir ihanet söz konusudur arkadaşlar. Bir şeytanlık çevirmiş bir arkadaşımız. Peki bakalım şeytanlık çevirip ne yapmış? Bir ona bakalım. Hmm. Genel olarak e, ihanet etmiş arkadaşlar. Yalan söylemiş ve ihanet etmiş. Bunun haricinde şu anlık bir şeytanlık söylemiyor bize. Yine devam edeceğiz. E, şu an kendini nasıl hissediyorsun diye sorduğumuzda kendini çok yalnız hissettiğini, öksüz hissettiğini, bu durumu sürekli düşündüğünü, yakın bildiği kişilerle istişare ettiğini ve e, bu yıkımdan bir ders çıkarmak yerine daha çok şu an plan program yapıyor. Nasıl plan program yapıyor? Ben bu stabilliği tekrar nasıl kazanabilirim diye plan program yapıyor. Ha, soracak olacak şimdi soracağız. Nasıl planlar yapıyor? E, gerçekten pişman olmuş mu? Hayır arkadaşlar, tabii ki de burada e, şeytanlıkla ilgili bir plan yapıyor. Yani anlayacağınız e, tilkileri çalıştırmış bu arkadaşımız. Evet diyor, ben diyor bu şansı kaybedemem. Hemen diyor geri kazanmam gerekiyor. Nasıl kazanacaksın geri? Hmm. Şimdilik dua ediyor arkadaşlar. İşte e, tekrardan aynı <laughs> stabilliği kazanmak için şimdilik dua ediyor. E, çok depresif bir haldedir kendisi. Korkuları vardır bir takım. Ne gibi korkulardır? Tamamen kaybetme korkularıdır.
Diyor ki ben diyor mücadele etmek istiyorum. Tekrardan aynı stabilliği elde etmek istiyorum. Ama diyor aramızda diyor ölüm sessizliği var. Ve açıkçası diyor bu ölüm sessizliği de e, beni çok yoruyor, beni çok korkutuyor. Hala diyor ona karşı bir sevgim var. Ama nasıl bir sevgi arkadaşlar? Bak burası çok önemli. Herkes herkesi sevebilir. Ama şu an bu açılıma gelen arkadaşımız böyle saf hisler haricinde daha çok şeytani bir sevgisi var. Yani e, bu hem fiziksel çekimdir hem de fiziksel çekimin haricinde ya ben bunu nasıl tekrardan kandırabilirim? Nasıl tekrardan kandırıp da aynı stabilliğe devam ettirebilirim diye düşünüyor. Bakın buraya atlamayın çünkü çoğu insan sadece şuna takılıyor. Bana karşı sevgisi var mı? Evet. Bak sana karşı sevgisi var. Ama bu sevgi e, bildiğin gibi öyle masallarda anlatılan sevgi gibi değil. Daha çok böyle e, aslında seni değil, senin ona verdiğini seviyor. Senin onu sevmeni seviyor. Seni bu şekilde bunu şımartmanı seviyor. Seni kullanmak istiyor bu insan. Yeterince kullanmış, daha sonrasında kestirip atmışsın ve şu an düşünüyor. Şeytanlık düşünüyor. Acaba tekrardan nasıl kandırabilirim? Aha, o benim o imparatoriçe diyor. Ee, arkadaşlar kolektiftir. Ee, erkekler bunu imparator olarak algılayabilir. Ee, nasıl birisidir o diyor. O diyor çok güçlü bir insan. O diyor çok bereketli bir insan. Ben onun yanındayken herkes tarafından seviliyordum, sayılıyordum. Herkes tarafından el üstünde tutuluyordum. E şimdi o yok. Hiç kimse dönüp yüzüme bile bakmıyor. Şu an kara kara düşünüyor. Bu arkadaşımız şu an yas tutuyor. Başka ne diyorsun bize? Hmm. <laughs> Arkadaşlar bu size gizli gizli gözlemliyor. Şimdi soracaksınız. İşte yok engelledi, o çıkardı. Arkadaşlar e, öncelikle şunun farkında olun. İzlemek isteyen insan, gözlemlemek isteyen insan her türlü yapıyor. Bu insan şu an sizi gizli gizli gözlemliyor. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Ee, yani bu insanın size gizli gözlemlemesi, sizin onun gözlemlemesinden haberinizin olmaması demek. Zaten size haberiniz olmayacak şekilde gözlemliyor. Yani e, yok işte beni engelledi, nereden yapabilir ki diyeceksiniz. E zaten <laughs> hani işini güzel yapıyor bu Muhittin. E, güzel gözlemliyor size. Şu an kendinizi kapatmışsınız. Diyor ki ben şimdi gitsem, ben biliyorum ki gittiğim gibi de beni geri gönderecek. O yüzden çalışmalar başlamış. Nasıl bir çalışmalar başlamış? Nasıl gidebilirim diye düşünceler başlamış. İşte nasıl gitsem beni kabul eder? Ne yapmam gerekiyor? Şu an yoğun bir şekilde plan program yapıyor. Çok yoğun bir şekilde. Hani bu efor bende olsa e, hiç düşünmem Survivor'a katılırım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
E, şu an bir ikilem durumunda. Niye ikilem durumunda? Sebebi şudur. Oo, diyor ki bir zamanlar bana karşı sevgi dolu, böyle gözlerimin içine bakan, bir dediğimi iki etmeyen, beni seven, aşkıyla beni şımartan, bana değer veren, el üstünde tutan insan gitmiş. Onun yerine beni bir kaşık suda boğacak, böyle kılıçlarını çekmiş beni bekleyen sop soğuk böyle buz gibi bir insan gelmiş benim karşıma. Bu nasıl bir değişim diyor. Resmen diyor bana diyor sırtını dönmüş. Acaba diyor tamamen onu kaybettim mi? Büyük bir ikilem yaşıyor. Evet diyor. Yine diyor ara sıra diyor kavga ediyorduk. Çok da şiddetli kavgalarımız oluyordu. Ee, ilişkimiz diyor toksit gibiydi. Ama diyor bu kadar olmamıştı. O kadar kavga ettik, hiç bu kadar arkasını bana dönmemişti. Evet diyor aslında diyor burada benim de hatam var. Nasıl bir hatam var diyorum. Diyor ki ben diyor niye diyor ondan uzaklaştım? Bir başkası için. Evet. Kendi diyor kaderimle diyor oynadım bir başkası için diyor. Üçüncü bir kişi soktum diyor aramıza. Ondan diyor uzaklaştım. Oh giderken diyor ışık hızıyla diyor ondan uzaklaştım. Hiç diyor arkama dönüp bakmadım. Hiç demedim ki arkamda ben nasıl bir güç bırakıyorum. Hiç demedim ki ben bu insan olmadan canım çok yanacak. Ee, hiç demedim ki bu insan olmadan evet ben o stabilliği özleyeceğim. Ben bu şekilde yalnızlık çekeceğim diyor arkadaşımız. Kendisi şu an yoğun bir <laughs> depresyondadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada daha çok uykusuz geceler, baş ağrıları ve hatta gözyaşları görebiliyoruz. Evet. Peki bakalım e, ilahi adalet onu sizin ayağınıza getirecek mi? Ama bu şekilde şeytanlıkla değil de perişan bir halde arkadaşlar. Bunu soracağız. Odaklanalım dikkatlice. Hmm. Bakalım ne diyor? Oo, bakın daha kartlar çok net konuştu bizimle. Kartlar diyor ki adalet geliyor. İlahi adalet geliyor. Şu an diyor bırak diyor gizli gizli diyor gözlemlesin. Bırak diyor sana karşı şu an sanki böyle hiç umurunda değilmişsin gibi bir tavır sergilesin. Bırak da sen yokmuşsun gibi davransın. Hareketsiz olsun. Bırak sana karşı buz kesmiş gibi göz gözüksün. Burada karmik bir ceza geliyor arkadaşlar. Evet. Çok büyük bir ceza geliyor. Şimdi normalde siz bu insanla e, karmik partnersiniz arkadaşlar. Bunun anlamı nedir? Şudur. Ya bu insan hayatınıza size bir şey katmak için ya da bir şey almak için gelmiş. Yani ya bu insandan bir ders çıkarmanız gerekiyor ya da tam tersi bu insan size herhangi bir e, ilahi adalet bir sınav göndermiştir. Geçmişsinizdir. Ödül olarak gelmiştir. Gördüğümüz kadarıyla sınav olarak gelmiş. Sizin hayatınıza bir ders olarak gelmiş arkadaşlar bu insan. Evet evet bakın e, bu insanın hiçbir zaman size karşı saf sevgisi olmamış arkadaşlar. Evet gösterişte böyle fedakar, aşk dolu, bir dediğini iki etmeyen, işte sürekli de mazluma yatan, sürekli de haklı olan birisidir.
Ee, ama bu stabillikte, hani bu ailede, bu yuvada şımaran, sizin sevginizi suistimal eden, içten pazarlıklı, çok manipüleci bir insandır bu arkadaş. Evet, bakın İlahi Adalet ne diyor? Bir zamanlar sırtını dönüp giden ee, bu arkadaşımız, hani derler ya at gibi gittim it gibi geleceğim diye. İlahi Adalet diyor ki it gibi getireceğiz onu diyor senin ayağına. Hı hı. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde hayatınıza giriş yapacak bu insan. İşte tekrardan çok sevdiğini, işte e, unutamadığını, tekrardan bir şans istediğini, işte e, siz olmadan as şey, aşka küstüğünü, <clears throat> kendini mutlu hissetmediğini, e, çok böyle mazlum, aşırı böyle e, pişman gibi görünen bir insan gelecektir sizin hayatınız, e, hayatınıza. Peki soracak olursa, sor, pardon, e, arkadaşlar yoğun mesaiden sonra kelimeleri toparlamakta zorluk çekiyoruz, kusura bakmayın. Ee, <clears throat> şimdi kafanız karışacak, soracaksınız. Peki bu geliş gerçek bir gelişme olacak bizim için? Şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi kartlar, bir dakika hemen söyleyeceğim size. Hmm. Kartlar şunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi bu insan pişman bir şekilde sizin hayatınıza gelecek. İlahi adalet getirecek çünkü bunu. Tamam. Ama ilahi adaletin bu insanın sizin ayağınıza getirmesinin sebebi bu insanın bir zamanlar şımarması, size kötülük yapmasıdır. Yani sizin ayağınıza getiriyor. Burada kader size bırakıyor. Bir yere kadar getiriyor, bir yerden sonra size bırakıyor. Bir yol ayrımındasınız. Ya bu insanı kabul edeceksiniz. üç ay, beş ay bilmezsiniz bir sene. Size yine aynı şekilde maskesini takıp rol yapacaktır. Ama eğer kabul etmezseniz de e, bu insana hayatının dersini vereceksiniz. Çünkü çok bencil bir insandır. Kafa karıştırmaya gelecektir. Evet, sefil bir durumda gelecektir. Çünkü ilahi adalet onu da cezalandırıyor. Ama bu insan ne olursa olsun, hani derler ya bir insan yedi yaşında neyse yetmiş yaşında da aynısıdır diye. E, bu arkadaşımız da maalesef ki onun gibi arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini aç, açın lütfen. Ve yorumlarda bize e, kolektif önerilerinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Yorumların hepsini okuyoruz. Görüşmek üzere.